Dilimde Kur'an, kalbimde iman. Dilimde Kur'an, kalbimde iman. Tesbihim her an elhamdülillah. Tesbihim her an elhamdülillah.
Hayırlı olsun efendim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an Gürensoy Çini Seramik'teyiz. Merhabalar, bize kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Merhaba, hoş geldiniz. Nedim Gürensoy, firmamız Kütahya firması. Yaklaşık 55 yıllık bir tarihimiz var, geçmişimiz var. Fakat bu Çini seramik sektörüne 1996 yılında girdik. Aynı zamanda seramiğin yanında sofra grubu imalatımız da var. Fakat burada sadece cami ile ilgili kısmı teşhir ediyoruz. Fuara bu sene ikinci sefer katılıyoruz.
Nasıl geçiyor fuar sizin için? Memnun musunuz?
Şu ana kadar çok fazla bir yoğunluk olmadı ama geçen sene memnunduk. İnşallah fuarın diğer sürecinde 2,5 gün daha kaldı. İnşallah o zaman daha faydalı olacağına inanıyorum.
Müşterilerin size ulaşabilmesi için bir iletişim bilgisi alsın.
İnternet bilgilerimiz var zaten. Gelen müşterilerimize de kataloglarımızı da dağıtıyoruz. Bir de Türkiye'de ve yurt dışında çeşitli ülkelerde iş yaptık. Tabii onların da artı getirisi oluyor. Oralardan da reklam olarak yapmış olduğumuz yerlerden de devam olarak işler de geliyor. Yani o yüzden de pek iş sıkıntısı da çekmiyoruz. Buraya da işte hem tanıtım açısından hem de bu cami sektöründe iş yapan çeşit çeşit gruplarla birlikte olabilmek gayesiyle katılıyoruz. Ama iyi oluyor, güzel oluyor. Yeni yeni kişilerle tanışıyoruz. Mimari projeler geliyor, onlarla ilgileniyoruz. Bizim açımızdan faydalı oluyor. Var.
Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.